Vakit tamam Ömer. Ne ki? Yoksa Seyit mi? Seyit, İstanbul'da. Yarın yola çıkıyorsun amcaoğlu. Varınca? Varınca kolay. Berber sahibi bulacaksın. Sahim köylümüzdür. Seyit'in yerini bilir. O iş ya. Neyse. <laughs> Dediğiniz gibi olsun. selam. Tek kişilik odanız var mı? Var. Ne kadar? Ücreti 3000 liradır. Tamam. Alayım Selam Saim emmi. Oh yen, Hoş geldin! Safa geldin! Şeytan görmüş gibisin ya, neyse! Şaşırdım yen. Hiç beklemiyordum! Hayrola, buralarda yolun düşmez mi senin? Bilmez misin? Yo! Anlat hele! Bir durum mu var? Bir bokluk filan? Nerede Seyit? Yeri yurdu neresi? Sahim emmi, bilmezden gelmek olmaz! O, o mapusta değil mi? On yıldır buradayım yeğen. Nerededir, ne yapar, nasıl bileyim? Beceremiyorsun, yakışmıyor sana. Hele işin doğrusunu anlat. Bilsem anlatmaz mıyım? Babasıyla kardeş gibiydik. Lakin çok eskidendi. Seyidi için koruyayım? Ne menfaatim olacak? Çoluk çocuk torun sahibi olmuşum. Seyit için başımı derde sokar mıyım? Sizlere hasım olur muyum? Deli miyim? Seyit gelmedi görmedim. Öyleyse göreceksin, bulacaksın. Çabuk tut elini. Hay hay! Üç beş gün sonra uğra. Huylandırmayasın ha, ona göre. Hı hı. <laughs> Merhaba ağam! Döndün mü? Az evvel geldim ağam! Ne haber? Ebe Hacer'i buldum ağam! Ne? İstanbul'da dal olmuş. Yerini yurdunu iyi belledin mi? Elbette ağam. Aferin. Buyur abiciğim. Buyurun bey. Buyurun. Şöyle bu. <laughs> ne emredersiniz? Rakı getir. Maaş O merhaba evlat! İyi oldu geldiğin! Haberini alınca anladım bir bokluk olduğunu. Gel hele şöyle! Gel! Mavilerin Ömer... ...Kaç gündür buralarda... ...Çok sıkıştırıyor. Yerini yurdunu istiyor benden. Sen ne dedin? Ee, bilmiyorum dedim. <laughs> İyi ha. demişsin. Yanlış anlama, korktuğumdan değil... ...Ona da acıdığımdan. Vuruşursak ikimize de yazık olur. Yazık olur Ömer'e. Haklısın. Merak etme. Biz çiçekler yar olmaz, gönül bulmaz. Bir çiçekle yar olmaz, gönül neşeyi bulmaz. Olmaz güzel. Her yaşta seven sevdim bahtı yarım der insan her yaşta sever sevdim bahtı yarım der yıllar gelip de geçer yıllar gelip de geçer bu yalancı dünyada bir çiçekle yaz olmaz bu yalancı dünyada hadi gidelim kocacığım Çiçekten Gidelim hadi. Gidelim yavrum. Değil mi? Hayır bakır hesap. Aşk, evet. Aşk olmasaydı şayet Yaşamazdı hadi. nihayet. Hadi yavrum. Bırak gelin. be nereye gidecekmişiz? Başka akşam Yaşanmaz gelirsin içeri. E, bitti burası başka yere giden Ben gelmiyorum. Hadi Sedef, hadi gülüm. Ve ben... be, ay Başım dönüyor bir uyusam. Tamam, biraz sonra zorunca... Ben kendi başıma giderim. Uzattın ama. Ay aman! Bozma ağzınızı sallarım ha? Beşin söylemiştim, ben bu işte yokum. Gidip içeceğiz daha, göbekler atacağız. Ayıp ediyorsun Sedef! Bırakın beni! Bırakın be! Bırakın dedim size! Yürü be kafamızı bozma! İstemiyor! Duymadınız mı? İstemiyor işte! Bulaşma sen! Zorla olmaz bu iş. Çek git ulan! <laughs> Dükkanımızdan kadın kaldırmak... ...Kolay mı lan? Kendin ne sanıyorsun? Sen kendin ne sanıyorsun lan it? <Gülüyor> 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 bakayım, ne bırak beni! Bırak <laughs> beni! Öğrenin! Bırak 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 <Gülüyor> <Gülüyor> belasını versin! Kaçtı bu üşüdük karı! İçerideki müşteri parasını geri ister! Canım öbür kızları ayarlarız onları! Hadi bu gece idare ettik! Ya sonra? Sedef gitti mi bizim dükkan söner be, havası kalmaz! Haklısın patron! Yerin dibine girse, bulacağı Sedef'i! Bu sarhoş kafayla nereye gitsen aynı bela! Uzağa mı gidiyoruz abi? İşine bak! Peki abi! Hızlan biraz! Benim yüzümden başı derde girecek! Yiğit adam bu Seyit! Pavyona gelip giden pisliklere hiç benzemiyor! Yürekli! Dedim ya, bu sarhoş kafayla nereye gitsen aynı bela! Gel! Biraz gayret, olan biteni hiç düşünme! Uzan şöyle! እ ዘንሽ ትነሽ ትይ Hatırlasana kardeşim neredeydi? Buralardaydı abi ne bileyim ben. Hadi bir an evvel bulmaya bak. Merhaba. Eyvallah Seyit. Erkencisin bu sabah. Koca dükkanı üstüne yıktığım yetmedi mi? Sana benden izin Rıfat usta... ...Bu hafta hiç uğramasan da olur. Neredesin lan? Sallana sallana işe gelinir mi ha? Uyuyup kalmışım usta. Bir daha olmasın. Çay getireyim mi? Getir, ustan börek de ister belki. Poğaça al, kendine de al. Mustafa iyisin, anlayalım. Cennetten müjde aldım. Nasıl şeymiş o? Şu camları silsin Osman. Dükkanı da yıkasın yarın. Benim evde yağlı boya ister. Cila ister. Dün bir bugün iki. Seyidi nasıl bulayım? Uzadı bu iş sahim emmi. Herkeslere haber uçurdum. Bugün yarın bir ses çıkacak elbet. Bunca yıl bekledin. Üç beş gün daha çok mu? Çok. Nerede kalmaktasın? Sana ne? Bulunca haber uçurmak için. Ben gelir öğrenirim. Ya apansız bir durum olursa apışıp kalırız ha? Sirkeci de Cenevre otelindeyim. Tamam. Uykum yok, ekmek yok, durdurak yok, dikene batmış gibiyim. Biliyorum. Bilmiyorsun. Uzaktan bilemezsin. Elini ayağını çabuk tut sahih mi? Geldin demek! Yiyecek bir şeyler getirdim... ...Mutfakta... ...Uyu... ...Yorgunsun... ...Akşama gelirim. Hayrola, bir şey mi var? Çok şey var! Sedef, kaltağı nerede? Ee, bilmiyorum! Ne bilmiyorsun tabi, nerede? Yemin olsun ki bilmiyorum! Seyit adında birine sevdalanmış, daha geçen gün öyle söylüyordu. Yeri yurdu neresiymiş bu hırbanın? Bilsem anlatmaz mıyım? Giyinin, pis karılar! Belki patronun karşısında diliniz çözülür. Baba. Uyumuş dinlenmişsin. Hı, evet.